Merhaba, ben Emircan Kömürcü, Inofa Teknoloji Anonim Şirketi kurucu ortağıyım. Size Inofa hakkında bahsederek başlamak istiyorum. Bizler 2023 yılı Eylül ayı itibarıyla Budatek Teknopark'ta kurulduk. Aynı zamanda Pendik'te de bir satış ofisimiz bulunuyor. Şubat ayı 2024 itibariyle de İTÜ Teknopark'ta bulunuyoruz. Genç ve dinamik bir ekibe sahibiz. Gördüğünüz gibi tamamı mühendisten oluşmakta. Biz yola nasıl çıktık? Yılda 340 milyon kadar iş kazası oluyor. 76 milyar dolar kadar da yangınlardan maddi hasar oluşuyor ve baktığınızda bunların %98'i erken tespitle önlenebilir durumlar. Burada da TÜİK'in verisini görüyorsunuz. 2012 ile 2022 yılları arasında sadece %686'lık iş kazasında bir artış durumu söz konusu. Güncel çözümler yetersiz. Birinin manuel olarak bilgisayarın başında izlemesi gerekiyor. Endüstriyel binalarda yangın dedektörleri çok yüksekte bulunduğu için algılama süreleri çok geç oluyor. Makine emniyetinde sensör çözümlerinin yetersiz olduğunu düşünüyoruz ki bunu da günlük televizyondaki iş kazaları haberlerinden görebiliyoruz. Enerji sektörüne gelirsek de enerji sektörü de sürekli büyüyen bir sektör ve burada da verimlilik ve güvenlik gibi bazı problemler var. Biz de buna Inofa ile bir çözüm üretiyoruz. Inofa nedir? Mevcut güvenlik kameralarına, daha doğrusu tüm kameralara endüstriyel binalarda bulunan ya da endüstride bulunan yapay zeka entegrasyonu sağlayarak geliştirdiğimiz bir aslında platformumuz. Burada gördüğünüz gibi sistem şemasında da biz müşterinin kamerasından görüntüleri alıyoruz. Bunu müşterinin sunucusunda ya da bizim cloud'umuzda işleyerek sonrasında mobil geri bildirimler oluşturuyoruz ya da bunu dashboard'da müşterinin talep ettiği durumları raporluyoruz. Örnek modüllerimize başlayacak olursak AI destek görüntü işlemeyle biz enerji santrallerinde yangın, alan ihlali, koruyucu ekipman kontrolü gibi alanlarda çalışabiliyoruz. Güneş enerji panellerinde arıza ve kirlilik tespitiyle erken vakitte verimlilik sağlayabiliyoruz. Zararı önleyebiliyoruz. Yine rüzgar türbinlerinde aynı şekilde yüzey hasarlarını erken vakitte tespit edebiliyoruz. Elektrik nakit hatlarında da arıza ve aşırı yüklenmeleri tespit edip önleyici bakımlar yapabiliyoruz. Sayaçlardaki görüntüleri analiz ediyoruz ve manuel süreci tamamen otomatikleştiriyoruz. Burada da pazarda sattığımız diğer çözümlerimizi görüyorsunuz. InoControl mağaza ve perakende sektöründe insanları analiz ettiğimiz, raf analizi yaptığımız, InoQuality üretim hatlarında kalite kontrol yaptığımız, Innovation tamamen makine emniyeti üzerine odaklandığımız, iş makineleri de buna dahil. InoCount'ta lojistik sektöründe özellikle sayım üzerine çalıştığımız birçok da müşterimizin olduğu bir modülümüz. Burada dashboard'umuzu görüyorsunuz. Tüm riskleri analiz edebiliyorsunuz. Bildirimleri görebiliyorsunuz. Platformda tespitleri tekrar eskiye dönük bir rapor çıkartabiliyorsunuz ve bizim en önemli kısmımız da konfigürasyonlar. Burada herhangi bir teknik bilgiye ihtiyaç olmadan müşterinin kendisi konfigüre edebiliyor istediği modülleri. Dediğim gibi mobil cihazlara da anlık bildirim yolluyoruz. Özelleştirebilir hizmetler, kolay kurulum, müdahale ve genişletebilir pazar gibi özel alanlarda özellikle platformumuzu en iyi şekilde tasarlamaya çalıştık. Türkiye için pazar planımız bir yıl içerisinde 100 firmaya kadar kurulum yapmak ve OSB yoğunluklu bölgelerde Olabildiğince bayilikler oluşturmak. Uluslararası pazar planımızda 2025 yılı içerisinde Avrupa ofisimizi açmak istiyoruz ve bu yolda da 200 bin dolar kadar bir yatırıma ihtiyacımız var. Anlatacaklarım bu kadardı. Detaylar için ve referanslarımız için sizleri standımızda bekliyor olacağız. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.